Arkadaşlar merhaba. Ee, hemen bir tane daha. Ee, bu da e, geçen hafta yani iki bin yirmi iki yılında çıkmış bir atış sorusu. Ee, havada bulunan tüm cisimlere S T yönde bir G bölü üç ivmesi kazandıran rüzgar var. Bu rüzgarlı ortamda teta açısı yapan bir top fırlatılmış. Bu top rüzgar sayesinde yatayda hızlanarak bir eğik atış hareketi yapmış. Hareketin menzili çıktığı yüksekliğin üç katıymış. Şimdi soruyu bir anlayalım, ee, ve başlayalım. Şimdi şu şekilde bir yörüngemizi çizelim. Ee, şu şekilde fırlatılsın. Şöyle ve bir teta açısı yapsın. Ve, e, hızlanarak dediğine göre rüzgar bu tarafa doğru esiyor ve cisimlere G bölü üç ivmesi kazandırıyor. Bu tarafa doğru esseydi eğer yavaşlatırdı. Hızlanarak diyerek onu söylüyor. Ve ne diyordu? X menzil H max'ın üç katı. Evet. Yani şunu kenara alayım. X menzil üç H max. Tamam. Şimdi zaten formülleri bir hatırlarsak. Yani H max dediğimiz şey V sıfır y'nin karesi bölü iki G idi. Ee, birinci formülümüz düşey hızla alakalıydı. T uçuş dediğimiz iki V sıfır Y bölü G idi. Çünkü süreyi belirleyen düşey hız. Bir de X menzil, e, X eşittir V T formülüne göre yatay hız çarpı süreydi. Uçuş süresiydi. Şimdi bu soruda ha tabi burada X menzili böyle söylemeyelim. Çünkü sabit hızla hareket etmiyor. Bir, e, bir ivme ile hızlanıyor. Tamam. Şimdi bir kere şu H max'ı falan biz bir tanımlayalım. E, burada H max dediğim şey nedir? H max V sıfır sin alfanın ya da sin teta'nın karesi bölü iki G'dir. Tamam, bu kenarda dursun. Peki T uçuş nedir derseniz iki V sıfır sin alfa bölü G'dir. Bunu da kenara koyduk. Peki X menzili yazalım şuraya. X menzil e, yatay hız, yani V sıfır, yani ivmeli harekette neydi? X eşittir V T artı bir bölü iki A T kareydi. Yani burada yatay hızımız V sıfır cos theta çarpı T artı bir bölü iki ivme yerine G bölü üç yazıyorum T kare. Evet, bu menzili düzenleyip H max'ın üç katına eşitleyeceğim. Değil mi? T değerini yerine yazalım. Şu olsun X menzil e, V sıfır çarpı cos theta çarpı iki V sıfır sin teta, şuraya teta demem daha hoş olur, bölü G artı bir bölü altı G çarpı T kare. T karenin karesini alıyorum. dört V sıfır kare sin kare teta, e, T kareyi aldık, bölü G kare oldu. Tamam. Hatta X menzil yerine de şimdi üç H max yazalım. Sarıyı alayım. Yani üç çarpı V sıfır kare sin kare teta bölü iki G eşittir şu zımbırtı. Yani iki V sıfır kare sin teta cos teta bölü G artı şu G ile şu G karenin G'si gitse, şunlar da sadeleşse iki bölü üç V sıfır kare çarpı sin kare teta bölü G olur. Değil mi? Tamam, yani denklemimiz bu. Ve burada e, sadeleştirmelerimizi yapalım. Yani şu V sıfır kareler gitti. Şu paydadaki G'ler de gitti. E, buradan üç bölü iki sin kare teta, iki sin teta cos teta artı iki bölü üç sin kare teta kaldı. Hatta burada şu sinleri de götürtelim. Şunun karesinden bir tane sin gitsin. Şu gitsin. Bunun da karesi gitsin. üç bölü iki sin teta, iki cos teta artı iki bölü üç sin teta oldu. Şunu şu tarafa attığımda üç bölü ikiden iki bölü üç çıkarsa beş bölü altı sin teta eşittir iki cos teta oldu. Hatta buradan tanjant teta'yı çekersek tanjant teta on iki bölü beş. Hatta arkını alırsak, yani şunları yer değiştirirsek teta dediğim şey tanjantın tersi on iki bölü beş çıkıyor. Şimdi bu sorunun cevabında sanırım on üç bölü on iki gibi bir şey diyordu. Ya da on iki bölü on üç gibi bir şey diyordu. Biz on iki bölü beş bulduk. Ee, eğer rüzgarı ters yönde alırsam, şunu bir tık küçülteyim. Rüzgarı ters yönde alırsam cevaba ulaşıyorum. Fakat bize göre cevap bu olmalı. Hatta itirazımızı da yaptık. Ee, bir hatamız varsa siz de söyleyin, düzeltmeye çalışalım. Ama bu sorunun cevabı bu şekilde gibi görünüyor. Ee, umarım anlaşılmıştır. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.